Merhaba. Burası Manisa Salihli Yenipazar İlkokulu. Ben de bu çocukların öğretmeni Çağlayan Işık. Ee, bizim LamON dokuzda tanışmamız bir çocuk bayramında gerçekleşti. Ve o gün bugündür yaptıkları her projeyi bizim bu küçük köy okulumuzu ve benim bu küçük yavrularım hepsini dahil ettiler. Ee, çok ince dokunuşları oldu. Yaptıkları projelerle bir erkek öğretmen olarak benim aklıma gelmeyecek yerlerde güzel dokunuşlar sergilediler. Ve gerçekten bir kadın derneği olup kadının elinin değdiği her yerin güzelleştiğini bir kez daha gösterdiler. Sizlere kendim ve çocuklarım adına çok teşekkür ediyorum. Ee, inşallah yeni projelerde hep birlikte sizlerle olmaktan mutlu olacağız. Siz neredeyseniz biz oradayız. Her zaman sizlere destek olacağız. Çok teşekkür ederiz LamON dokuz. Hep beraber el sallıyoruz çocuklar.